Oriental Poison.
Merhaba, ben Can Yüksel Markası Söyleyeceğim şu an bir dakika, vantilatörü kapattım, özür dilerim. Yanımda Ender ve Ahmet var, solo eşliyiz fakat team değiliz beyler. Ee, ismimizi de bilmiyoruz, Discord ismimizi. Dalacağız, öldüreceğiz birbirimizi. Böyle çok değişik challenge'lar için videoyu beğenmeyi unutmayın ve kendi sesimi şu an duyamıyorum yeni kulaklıktan dolayı. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Evet. Oğlum kendi sesimi duyamıyorum.
Aga.
<laughs> Alışırsın aga.
Alışırsın.
Ben de öyleydim de sonradan böyle bağıra bağıra konuşunca alışıyorum kanka ya. Kendi sesimi artık istemsizce duyuyorum, öyle söyleyeyim.
Ben açıkçası bir tanesini çıkartıyorum videoda ya.
Taş kılıcım var.
Kulaklığımın bir tanesi. Yemin et.
Vallaha.
Ciddi misin?
Tamam,
Evet, şu an
Aga lütfen.
kendi kimliğini ortaya çıkarttın şu anda, eyvallah.
Kaçmalıyım hemen Emrecan'dan, <laughs> taş kılıcı var.
Oh
kestim bir kişi.
Ortada.
my god.
Oh yeah. Bakayım. Arkamda beni kovalayan bir tane kız var ya.
Aha, sen o musun Ahmet?
Hayır aga lütfen Emrecan. Aga hiçbir şeyim yok.
Kanka göremiyorum zaten seni. Bulamıyorum. Beyler team değiliz yani, yanlış anlamayın.
İnşallah bulamaz.
Yani birbirimizi görsek anda dalacağız çünkü yani birbirimizi tanımıyoruz.
Ha,
Zaten bilmiyor. Kendi skinimizin bile ne olduğunu bilmiyor zaten.
aynen. Aha.
<laughs> Üflerken.
<laughs> Öleceğim büyük ihtimalle. Beni kovalayan bir tane adam var.
<laughs> Benim kanka o.
Ciddi misin sen misin?
Evet ya. Bak.
Aga adam akıllı hiçbir şeyim yok. E, canım da olmuyor aga.
Adam olacak mısın? Kanka şaka yaptım.
Emrecan kesmek zorundasın yalnız kanka. Yoksa şey olur.
Aynen.
Ya kesmeye çalış yani.
Kesmesin.
Aynen aynen.
Normal bir oyuncu gibi kal.
Al. Hayır.
<laughs> Aynen aynen dedin kanka. A, ok atma. Ok atma, öldüm.
<laughs> Öleceğim.
Kaç o zaman Emrecan, zorlama öleceksin.
Yok.
Aga bilerek de yani kovalama, normal oynuyor yani.
Aa, sen Ahmet değilsin.
<laughs> Emrecan ama ben de şu anda fokuslandı kanka.
<laughs> Niye fokuslanmıyorum oğlum, adam değil misin?
Bayım.
Oo. Hani izleyiciler fokuslanır ya, onun gibi oldu değil mi?
<laughs>
Neredesin lan?
Agacan burada kaldım.
Hop merhaba.
Hı?
A
Ya böyle kaçarsın.
ya <laughs> sen kaçıyorsun kanka şu an. <laughs>
<laughs> Emrecan ağzına ya.
Yeah. Evet.
Emrecan ya.
Sus sus kanka. <laughs> Evet evet.
Kestim mi Emrecan Ahmet'i?
Aga ya yemek olmadığından da leş gibi canım dolmadı.
Kanka bende de yemek yok şu an.
Harbi mi lan?
Vallahi ama target atmasaydım kesemezdim belki.
Aga, aga inşallah yarım bloktan düşüp ölürsün.
Son son <laughs> son
İnşallah adamdan kaçarken yarım kalbin kalır ve yarım bloktan ölürsün.
Ahmet sonu sonunda kestim lan seni.
Kanka.
Bir videomda Ahmet'i kestim arkadaşlar.
Yani herkes biliyor Emrecan'ın daha çok pro olduğunu Ahmet.
Amrecan. Amrecan değil kanka, benim adım Emrecan.
Sana Amracan mı dedim?
<laughs>
<laughs> Evet.
Aha, acıtmış olmalı.
Evet biraz. Ahmet ölmek. O Ahmet, Ender'le ben yakın mıyız kanka? Ender sen şu an bir eve mi girdin?
Kanka ev bana girdi.
Vallahi yemeğim yok, golden apple yiyeceğim.
<laughs> Oha harbiden lan.
Vallahi. Öldürdüm lan, niye yedim?
Aga var ya.
Vay amık ya. Adam açlıktan golden apple yiyor.
<laughs> Bu zengin <laughs> Bu zenginlik
Zenginlik böyle.
Zenginlik böyle bir şey.
mi?
Biz biz çiğ tavuk bile yiyemedik. <laughs>
<laughs> Komik miydi?
Evet.
Evet.
Evet. <laughs> Komik miydi?
<laughs>
Emrecan nerede olduğunu söyle de almayacağım. Çaktırma alacağım.
Kanka.
Emrecan'ı şu anda izliyorum yakından. İnşallah Emrecan ölürsün.
Kanka bu harita çok.
İnşallah.
Ben burada ban yemiştim.
Adam var.
Ban yemiştim ben burada. Haksız yere.
Aga bir tane adam var arkasında. Bu kim?
Zaten arkadaşlar takım olduğunuz zaman en fazla iki saatlik ban yiyorsunuz.
Kapışın kapışın.
Öyle fazla abartı bir şey değil. Ondan sonra açılıyor yani. Her team olduğunda iki saatlik yiyorsunuz.
Hayır. Kanka ben bayağı bir kişi kestim lan. Yalan yok şimdi değil mi Ahmet?
İşte proluk başa bela ya.
Aynen.
Ya ben istemiyorum böyle kişiler kesmek ya.
<laughs>
<laughs> Bir de beyler det deathmatch diyorum. Deathmatch iki kişiyle başlıyor hani bilginize.
Çünkü bazı arkadaşlar o M L S G falan hiç girmiyor. Yani oyunları oynamıyor, sadece videolarını izleyenler de var.
Abartma sen de.
Harbiden. Kanka milletin oyunu kasıyor, şey oluyor. Bilgisayarı olmayan oluyor, internet olmayan oluyor, sadece telefondan izleyebilen oluyor.
Pre premium premium olmayan oluyor.
Hepsi, hepsini düşün yani.
Kanka ben sesimi duyunca benim sesimi duymuyorsunuz zannediyorum.
Harbi mi?
Harbi.
Bende de
Kanka ilk başlarda öyle olur ya belki, ne bileyim, normaldir herhalde.
Alış bir de kulağımı çok sıkıyor böyle. Kulağım pişt.
ben titreşimlerden alıştım artık yani.
Kanka o değil de benim saçlarım falan çok uzundu. Saçlarımı kestim, şu anda kulağım ortaya çıktı ya. Böyle kulaklık takınca bir acayip oluyorum lan.
Tamam tamam kula Ha?
<laughs> Harbi Ahmet.
Harbi diyorum sana.
<laughs> Böyle saçında saç yokmuş gibi. Ay ne dedim lan ben? Saçında
Ahmet abi bayağı uzun saçları vardı.
<laughs> Hepsi.
Baya baya vardı ya.
Aynen.
Oğlum şu an beni duyuyor musun?
Aga bana yorumlarımda kız diyenler olmuş biliyor musun? Facebook kendi videolarımda aga.
He o yüzden adım Ahmet deseydin sonra bir tag life.
<laughs>
<laughs> Komik değildi Ahmet. Neden gülüyorsun?
Kanka, kanka rencide olma, olma diye güldüm.
Ha doğru, aferin lan. İlk defa gördüm.
<laughs>
Adam.
Şaka yapıyoruz tabii arkadaşlar.
Evet, rencide oldum.
Neden sesini öyle yaptın konuşurken?
Hı?
Yok bir şey.
Aa video durmuş beyler, kapasite dolu.
Ciddi misin?
Şaka yaptım. Gene <laughs> beyler.
Of, bir demir setin eline bir vermişim var ya.
Lan niye öldürüyorsun?
O sen miydin? Şey, yalan atıyorsun sen, tepki verdin yoksa.
Ha, hayır. <laughs> Sen, seni ditmeçte bekliyorum Ender Taş.
Ender Tas bir versus gereksiz. Hadi bakalım.
Ahmet'i öldürdüğüm gibi seni de yiyeceğim.
Aga yalnız bakayım bir Ender'in setine.
Ahmet, Emrecan yiyebileceğin tek şey şeyim olacak.
Olmayan şey mi?
<laughs>
<laughs> Güzeldi ama.
Hemen beyler, hemen buraya bir tag life.
Aa, ha siktir.
Adam ol, kovalıyorum seni şu an.
Abi yanlışlıkla demir chestplate yaktım.
<laughs> Ya, ben de yaktım ama.
Ahmet baksana bana artık yeni görürsün aga.
Aga sen hangisisin ya?
Aa dur, chestplate buldum kendime, chestplate buldum. Oh.
Aa ben yere atmıştım lan chestplate.
Ödüm, ödüm çüküme karıştı.
Lan ben demir chestplate birleştirmiştim, pardon.
Ender bu sen sen bir eğilsene, bir eğil.
Yo, bu Ender değil o zaman. O Ender o zaman bu aynı. <laughs> Bana bakıyorsun lan şu anda.
<laughs> Harbi mi?
Hayır.
Oha.
Emrecan yakınlarda mısın? Aa gördüm.
Emrecan dağlarda ya.
Ben ortadayım.
Yakınlardadır ama.
Ortadayım belki.
Gördüm seni Emrecan.
Nah gördün.
Peace.
Oğlum ben daha doğa çıktım ağam.
He. Ağam görürüz şimdi.
Ağam keşke üç kişiyle başlasa.
Selam ağam, ne yapıyorsun?
Ya ağam susar mısın? Oo bu.
Bu sen misin?
Ender vurma Ender, kovalama.
Aga bu sen misin değil misin?
Git lan git, video video.
<laughs> Ya aga.
Emrecan bu mu?
<laughs>
<laughs> Abi ya.
Bu kim?
Benim mal.
Aga başkası başkası.
Crafting table nerede kanka burada? Hah.
Ortada.
Orta nerede?
Kanka ortadaysın sen zaten ya.
Hayır tabii ki de.
<laughs>
Olta lazım bana ya. Ender bir olta getir de keseyim seni kanka.
Oha, adam laga girdi.
Kesiyor mu? Evet, tuş sesleri duyuyorum. Oh yeah.
Oh shit.
Tamam, bunu bekliyordum dostum.
Aha bakalım kim?
Kanka oltasız lan, oltasız.
Abi ya.
Kanka olta ve olta oltasız diye bir şey yok. Burası solo eşçi birader. İstediğimi alırım. İstediğimi yaparım.
Ya anca olta, anca olta, anca.
Ama ben sana gene atmayacağım olta.
At lan bir tane, adamsan adil kapışma. Set misin peki, demir set misin?
Demir setim taş kılıcım sen.
Kanka demir setim, zincir pantolonum.
Demir kılıç yapıyorum kendime.
Zincir kafalık. Benim de demir, demir kılıcım var.
İyi söylüyorsun ha. Ve sınırsız okum var.
Aha Burcu. Ne? Kanka yere altın chestplate atan sen misin? Hiçbir zaman.
Evet.
Senin yaranı buldum bebeğim.
Benim neyimi buldun?
Yaranı.
<laughs> Oğlum Gold Chestplate'im ne zamandan beri <laughs> şeyim oluyor? Uyuz oldum.
Oğlum öldürme Ender ya. Team Ender team.
A haydi bakalım kim alacak?
Kanka <laughs> oğlum çakmak yok tamam.
Hı.
Çakmak zaten nasıl yakmayı
<laughs>
<laughs> Beyler ölsem de atacağım.
planlıyorsun ki?
Öldürsem attırmaz yani, bilin. Za.
Ender.
Boss spam yapıyor, okum yok.
La yürü git, sen yapıyorsun lan sabahtan beri.
Kanka okum yok.
<laughs>
yedi kalbim var da kanka dur. Gene riske atmıyorum. Altı kalbe düştü. Altı kere vurursa öleceğim.
Oha abi üç tane okum kaldı. La kaçma artık <laughs> gel.
O adam sen kılıç gel.
Kanka üç, üçün, üçünde tam çekilmiş vurursan öldürürsün.
Tamam bitti ok, gel. Gel. Gel <laughs> abi Ender.
Aga biz burada belki taktik yapıyoruz.
Oğlum gel şuraya ya, başlatma taktiğini.
Yani tak.
Aa bir dakika ayağım kaşındı, bir dakika.
Tamam ben beklerim, sorun yok.
Şaka yaptım oğlum.
İstersen kaşı böyle tam böyle içten içe kaşı. <laughs> Kaşımak için.
Ya.
<laughs> Emrecan böyle sonsuza kadar kaçarım biliyorsun değil mi? Hala ok atıyor ya.
Ya ok bitti, Allah çarpsın bitti.
A kanka attıklarını toplarsın.
Vallahi toplamayacağım hadi.
Kanka kaçıcı kaçmak isteyeceğim ben.
İşte Ender Taş'ın adamlığı. Videoyu izleyenler sıkılıyor, Ender sövüyorlar şu an.
Niye söylesin oğlum, ne güzel şey yapıyoruz.
<laughs> Çok zevkli.
<laughs> Aynen çok zevkli. Parkur yapıyorsun oğlum.
<laughs>
Ananı satayım.
<laughs> Ender.
A a a olta yok, olta yok. Ender oltayla alıyorsun ya, oltayla alıyor. Za za.
Lan boss spam yaptın lan, boss spam.
Oğlum canım fullendi daha na. Ender olta yok ya.
Tamam olta atmıyorum.
Öldüm zaten ya. Öldüm zaten ya.
Ah.
Ka Kaç gel.
Kanka okum yok ya. <laughs> Emrecan okladığında yarım kalbim vardı lan, altıma sıçtım öleceğim diye.
<laughs> Yemin et.
<laughs> Vallahi.
Yemin etsene.
Oğlum altı kalp falan yalan falan attım, döndüm etrafta lan.
<laughs> Yemin et.
Alt ödüm bokuma karıştı öleceğim.
Oğlum söylesene, ben sıkardım lan, sıkmadım bilerek.
Oğlum var ya, yarım kalple drift attım ortada. Vurdum bir de iki üç kere.
<laughs> Ben ben de diyorum niye kaçıyor ulan.
Yarım kalbe tekrardan düştüm. <laughs> Oğlum yarım kalple hayata tutundum.
<laughs> Neyse. <laughs> Neyse beyler, Ahmet'i kestim o yeter herhalde. <laughs> Yani şimdi bir şaka yapıyorum.
<laughs> Videonun başına leş gibi öldüm ya.
Şaka yapıyorum. <laughs> Daha çok böyle challenge'lar için videoyu beğenmeyi unutmayın.
<laughs>
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.
Anırma lan.